Diz ağrısı olanlar toplansın. Sadece 4 harekette diz ağrısından nasıl kurtulabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Efendim merhabalar, evime kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman fizyoterapist Semih Burak Öktem. Bu içeriğimde diz ağrısından nasıl kurtulabileceğinizi anlatacağım. Size 4 yöntem göstereceğim. Bunlardan 3 tanesi size özel olarak evde aletsiz bir şekilde yapabileceğiniz egzersizler olacak. Bunları özellikle bir hafta boyunca düzenli olarak yaparsanız dizinizde inanılmaz bir şekilde bir gelişme olduğunu göreceksiniz. Diğer yöntem ise bir mobilizasyon yöntemi. Dizimizin çalışma açısını kendi başımıza düzelteceğiz. Böylelikle daha rahat bir şekilde dizimiz hareket edecek. Üst kemikle alt kemiğin hareket açısını düzenlemiş olacağız. Düzenli olarak bu söylediğim 4 yöntemi kullanırsanız, özellikle bir hafta boyunca düzenli olarak yaparsanız diğer dönemlerinize göre çok daha rahat bir şekilde yürüyebildiğinizi, diz ağrısız uyuyabildiğinizi ve daha rahat hareket edebildiğinizi görebileceksiniz. Şimdi ilk olarak diz mobilizasyonu diye adlandırdığımız dizin çalışma açısını değiştirecek hareketimizle başlayalım. Evet, bu mobilizasyon yöntemimiz için bir yüksekliğe ihtiyacımız var. Koltuk olur, bir puf kullanabilirsiniz, bir sandalye kullanabilirsiniz ya da bir merdivenin basamağını kullanabilirsiniz. Herhangi bir alete ihtiyaç yoktur. Sadece bir yüksekliğin olması yeterli olacaktır sizin için. Devrilmesin, ağırlığınızı vereceğiniz için devrilmemesi çok önemlidir. Sağlam olması bizim için önemli. Şimdi burada sol dizimiz ağrıyor diyelim. Sol dizimizi yüksekliğin üzerine koyuyoruz. Merdiven, sandalye, puf artık neyse. Bir elimiz dıştan, diğer elimiz içten olacak şekilde tutup şu şekilde içeri doğru çevireceğiz. Sol dizimiz için. Nasıl yapıyoruz? Sol elimizi dışa, dizimizin dış tarafına koyuyoruz ve burada diğer elimizle kaval kemiğimizin bulunduğu kısımdaki çıkıntıdan tutup içeri doğru çevireceğiz. Şu hareketi yapacaksınız sol diziniz için. Bu hareketi yapıyoruz ve sonrasında vücut ağırlığımızı bu dizimize doğru verip kalkıyoruz. Eğer imkanınız varsa gidebildiğiniz yere kadar gidin. Ağrı oluşmadan gidebildiğiniz yere kadar gidip geri dönmeniz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz, geliyoruz. Kaç tekrar yapacağız? 3-5 tekrar yapacağız. Tekrar gösteriyorum. İçe doğru çevirdim. Ağırlığımı verdim. Sonra biraz bekledim. Kalktım. Tekrar içe doğru çevirdim. Ağırlığımı verdim. Biraz bekledim. Kalktım. Tekrar içe doğru çevirdim. Ağırlığımı verdim. Bekledim ve kalktım. Sağ dizimiz ağrıyorsa yine aynısı. Sadece ellerimizin tutuşu değişecek. Sol elimiz kaval kemiğinden içeri doğru, sağ elimiz dıştan olacak şekilde çevireceğiz. Ağırlığımızı vereceğiz. Bekleyeceğiz ve kalk. Çevireceğiz.
Bekleyeceğiz ve kalkacağız. Hareket boyunca bu çevirmeyi bırakmıyorsunuz. Bu mobilizasyon yöntemini sabah, öğle, akşam şeklinde ya da ağrınız oldukça daha sık bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, mobilizasyonu bitirdiğimize göre artık ilk egzersizimizi anlatmaya başlayabiliriz. Bu egzersizimiz için sırt üstü bir yere uzanıyoruz. Dizlerimizin altına benim yaptığım gibi bir iki tane ince kırlentlerden koyabilirsiniz. Önemli olan dizde bir bükmenin olmasıdır. Sonrasında belinizi destekleyebilirsiniz ya da sırt üstü uzanarak da yapabilirsiniz. Hangisi sizin için rahat oluyorsa o şekilde denemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada dizimiz bu şekilde bükülüyken belimizi destekliyoruz ve dizimizi düzleştiriyoruz. Özellikle bu sondaki açı diz ağrısının esas sebebi olan kuvvetsizlik kısmını gidermek için çok önemlidir. Dizimizin iç tarafını, özellikle ağrıların en çok olduğu taraftaki kuvvet kaybını gidermek için yapılır. Çok güzel bir egzersizdir. Zaten ilk yaptığınızda çalıştığını ve o bölgenin zayıf olduğunu hissedersiniz. Bu egzersizi kaç kez yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 5 tekrar 1 dakika dinlen, 5 tekrar 1 dakika dinlen ve 5 tekrar şeklinde 3 set şeklinde yapıyorsunuz ve bunu sabah, öğle, akşam tekrarlıyorsunuz. Tabii ki daha sık da yapabilirsiniz. Egzersizi ne kadar sık yaparsanız o kadar sizin için kas kuvveti artışına sebep olacaktır. Ama aradaki dinlenmelere dikkat etmeniz gerekir. Tekrar sayısını arttırmanız da gerekir. Diyelim ki bugün 5 tekrar yaptınız. 5 tekrar, 5 tekrar. Arada birer dakika dinlendiniz. Yarın 10 tekrar, 10 tekrar, 10 tekrar şeklinde tekrar sayısını beşer beşer arttırmanız gerekir. Öbürsü gün 15, 15, 15, ondan sonraki gün 20, 20, 20 şeklinde ilerletmeniz gerekir. Şimdi diğer egzersize geçelim. Bu egzersizimiz için sırt üstü uzanıyoruz. Uzandığınız yerde özellikle dikkat etmeniz gereken iki şey var. Birincisi dizimizin kilitlenmiş olması, yani hiçbir şekilde egzersiz sırasında hareket etmemesi gerekir. Diğeri ise ayak parmaklarımızı hangi tarafı yapıyorsak o tarafa doğru devireceğiz. Mesela ben sol için yapacağım. Solu ayak parmaklarımı sola doğru devireceğim. Dizlerimi kilitleyeceğim ve düz bir şekilde kalçadan kaldırıp indireceğim. Kaç tekrar? 5 tekrar, 1 dakika dinlen, 5 tekrar, 1 dakika dinlen ve 5 tekrar şeklinde bir yapışta 15 kez yapacağım. Aralarda ne yapacağım? Birer dakika dinleneceğim ve bu 3 set şeklinde olmuş olacak. Tabii ki ne yapacağız? Tekrar sayılarımızı arttırmamız lazım. Bugün 5, 5, 5 yaptıysak yarın 10, 10, 10. Ondan sonraki gün 15, 15, 15 şeklinde ilerletmeniz lazım. Bunu her gün olarak ya da 2 güne bir, 3 güne bir ya da haftada bir şeklinde ilerletebilirsiniz. Sağ için nasıl yapacağız? Yine dizimiz kilitli, parmaklarımızı dışa doğru devireceğiz ve düz bir şekilde kaldırıp indireceğiz. Yine sağa ne yapıyorsak sola da aynısını yapacağız. Burada dikkat etmeniz gereken de bir iki şeye çok dikkat edin. Egzersiz yaptıktan sonra uyluğunuzun iç kısmında bir yanma ve çalışma hissi hissedeceksiniz. Evet, diğer egzersizimize geçelim. Bu egzersizimiz için bir yere oturuyoruz. Sandalye, koltuk gibi. Burada önemli olan kalça ve dizimizin 90 derece olmasıdır. Bel desteği olmazsa ellerinizi bu şekilde geriye koyarak belinizi destekleyebilirsiniz. Burada yapacağımız hareket aslında çok basit. Dizimiz hareket etmeyecek hiçbir şekilde. Nasıl başlıyorsak o şekilde bitireceğiz. Dik duracağız, karşıya bakacağız ve kalçadan bu hareketi yapacağız. Kaç kez yapacağız? Başlangıç tekrar sayımız 5, 5, 5 şeklinde. Yani 5 tekrar yap, 1 dakika dinlen, 5 tekrar yap, 1 dakika dinlen, 5 tekrar yap şeklinde 3 set şeklinde yapacağız ve dinleneceğiz. Bu hareketi kaç kez yapacağız günde? Sabah, öğle, akşam. Tabii ki daha sık da yapabilirsiniz, daha az da yapabilirsiniz ama ne kadar sık yaparsanız sizin için o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Önemli olan setler arasındaki dinlenmeye dikkat etmenizdir. Bu egzersiz ne yapar? Özellikle uyluğunuzun ön tarafında bulunan quadriceps femoris adlı kasın üst kısmını, kalçaya yakın tarafındaki kası ne yapar? Kuvvetlendirir. Bizim için diğer egzersizler aşağı kısmı kuvvetlendirirken biz üstünü de kuvvetlendirmiş oluruz. Bu şekilde kasın tüm kuvvet artışını sağlamış oluruz. Aynısını öbür tarafa da tabii ki yapabiliriz. Zaten tavsiyem şu, tek diziniz ağrıyorsa buna ne yapıyorsanız ona da aynısını yapın. Tek taraflı çalışıp kuvvet dengesizliğine sebep olmayın. Bu içeriğimde sizlere 3 özel diz kuvvetlendirme egzersizi ve bir tane de diz mobilizasyon egzersizi gösterdim. Diz ağrınızdan kurtulmak istiyorsanız düzenli olarak bu 4 yöntemi bir hafta ve daha fazla süreyle yapmanızı tavsiye ederim. Tabii ki tekrar sayısının arttırılması gerektiğini de unutmayın. Unutulmamalıdır ki diz ağrınızın esas sebebi bilinmeden tedavisini yapmak mümkün değildir. Bundan dolayı muhakkak diz ağrınız ya da bir semptomunuz varsa hekiminize ya da fizyoterapistinize başvurmayı unutmayın. Videomdaki bu 4 yöntemi denediysen düşüncelerini yorumlar kısmında belirtmeni rica ediyorum. Videomun sonuna geldik. Videom yararlı olduysa videomu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.